Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Bugün son zamanlarda karşıma çıkan çok önemli projelerden bir tanesinin incelemesini yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Çünkü gerçekten ilgimi çeken projelerden bir tanesi. İnceleyeceğimiz projenin adı Layer One X projesi. Açıklama kısmında her zaman olduğu gibi bütün linkler var. Sizler de bu videoyu izledikten sonra kendi incelemenizi yapabilirsiniz. Fakat nedir bu proje diye soracak olursanız, bildiğiniz gibi mevcutta kullandığımız bazı ağlar gerçekten gas fee adı verilen, yani işlem ücreti adı verilen komisyonları çok yüksek. Örnek veriyorum, Ethereum ağında bir işlem yaparken gerçekten hele ki o ağın yoğun olduğu bir saate denk gelirsek gerçekten çok ciddi sayılara çıkıyor. Ben 200-300 dolar fee ödediğimi de hatırlıyorum Ethereum ağında ve bu noktada aslına bakarsanız işlemlerimizi yaparken birden fazla onay veriyoruz ve bunların hepsi bir fee'ye dönüşüyor ve bazı zamanlarda, ki bunu ben de yaşadım, İlk onayı verdikten sonra elimdeki bakiye bir sonraki onaya yetmiyor ve işlem yarıda kalıyor. Bu da işlemin gerçekleşmemesine sebep oluyor ve ödediğimiz fee tamamen boşa oluyor. Layer One X burada devreye giriyor ve aslına bakarsanız daha genel bir tabirle ağlardaki işlem ücretlerini kısmak ve minimalize etmek için ortaya çıkan projelerden bir tanesi. Zaten web sitesine vesaire baktığımız zaman detaylı bir şekilde anlayacaksınız. Geçtiğimiz haftalarda ön satışı olmuş bir proje ayrıca şu an hali hazırda borsalarda kendi tokenları listeli. Ön satış fiyatının 2-3 katında geziniyor fiyat. Ekranımı paylaşayım ve detaylı bir şekilde Layer One X projesini inceleyelim. Evet, ilk önce Layer One X Foundation sitesine, yani resmi sitelerine girdiğimiz zaman demin sizler için özetlemiş olduğum şeyi daha da detaylı bir şekilde anlatıyorlar. 4. nesil blockchain birlikte çalışabilirlik teknolojisine hoş geldiniz. Layer One X geliştiricilerin bir kez oluşturmasına ve diğer herhangi bir blockchain üzerinden kullanıcılara ve likiditelere erişmesine olanak sağlayan bir birinci katman protokolü. Sizler de projenizi Layer One X üzerinde geliştirebiliyorsunuz. Hemen buradan zaten arayüzleri o kadar anlaşılabilir ve rahat ki birazdan da göstereceğim. Emsali diğer projelerden kendine ayıran en büyük özelliklerden biri bence o. Şimdi detaylı bir şekilde baktığımız zaman 1.3 milyondan fazla üzerinde blok oluşturulmuş bir ağ, kendi ağları var. 12 milyonun üzerinde hali hazırda gerçekleşmiş işlem var. Toplamda 126 bin adet hesap ve ortalama işlem ücretleri 0.003 dolara kadar indirgenmiş ve minimalize edilmiş bir proje. İçerisinde 1500'den fazla doğrulayıcı yani node var. Sizler de node olabiliyorsunuz bu arada. Bu videoyu izledikten sonra kesinlikle o kısma da göz atmayı unutmayın. Hashlog üzerinden auditlerini almış ve protokol tamamen güvenli, ışık hızında ve uygun fiyatlı olarak halihazırda kullanılan bir protokol. Projeyi diğer projelerden ayıran en temel özellikleri burada listelemişler. Zincirler arası akıllı sözleşmeler, yani birden fazla blok zinciri üzerinde DeFi alanında, gaming alanında birçok farklı Sözleşme üzerinde aktif bir şekilde kullanılabiliyor. Bunun dışında güvenilir oracle'lar, yani fiyat sağlayıcılar diyebiliriz. Zincirler arası kesintisiz mesajlaşma, yani demin de bahsettiğim gibi işlemlerin düşük fee'lerle birden fazla blockchain arasında hızlıca onaylanması kısmı burada devreye giriyor. Onun dışında aşağıya indiğimiz zaman ölçeklenebilirlik, zaten hız olayı 1,5 saniyeye kadar küçümsenmiş bir durum. Çapraz zincirler, yani birden fazla ağın birbiriyle entegrasyonunu da sağlıyor. Kendi uygulamaları da var. Uygulamadan ziyade kendi X wallet'ları da var. Halihazırda kullanabildiğiniz bu ağı aktif bir şekilde. Onun linkini de açıklama kısmında bırakacağım. Ve bunun gibi detaylı birçok bilgiyi web sitelerinden hızlı bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Web sitelerinin üst kısmındaki ekosistem kısmına geldiğinizde burada resmi olarak X Wallet'ı görüyorsunuz. X Wallet Google Chrome üzerinde şu an aktif olarak kullanabildiğiniz Layer 1x'in kendi cüzdan uygulaması. Hali hazırda olan bir cüzdanınızı da buraya import edebiliyorsunuz. Burada yeni bir Layer 1x cüzdanı da oluşturabiliyorsunuz. Tabii ki bunları Layer 1x katmanını kullanabilmek için, bu protokolü kullanabilmek için yapmanız gerekiyor. Bunun dışında ekosistem kısmında validatör olmak için yapmanız gerekenlerin olduğu bir kısım da var. Layer 1x Explorer üzerinde aynı diğer chainlerde de olduğu gibi bir Explorer'ları da var. Zaten bu Explorer'a tıkladığımda Layer 1x'in app'ine girmiş oluyoruz. Bu app zaten o kadar diğer emsallerinden bu projeyi ayıran bir kısım ki, yani böyle bir arayüzü ben daha önce ne bir protokolde gördüm ne bir blockchain ağında gördüm. Şimdi bu kısma girdikten sonra Explorer'ı zaten buradan anlamışsınızdır diye düşünüyorum. İşlemleri çok net bir şekilde anlayabiliyoruz ve buradan menü kısmına geldiğimiz zaman çok hızlı bir şekilde DeFi kısmına geçebiliyoruz, Account kısmına geçebiliyoruz. Layer 1x Core kısmından claimlere, yani içeride bir node kurduğunuzda veya validatör olduğunuzda claim edebileceğiniz kısma, data entegrasyonu yapabileceğiniz kısma, Xperk adı verilen bir kısma ve Node NFT kısmına geçiş yapabiliyoruz. Onun dışında alt kısma baktığımız zaman Home'a geliyorum ve en basit arayüz karşıma geliyor. Nedir burada? Öncelikle buraya geldikten sonra cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. X-Wallet'la bağlayabilirsiniz veya MetaMask'inizle bağlayabilirsiniz. Fakat Layer 1x üzerinden claim edebilmek için veya Layer 1x üzerinde işlem yapabilmek için X-Wallet'a ihtiyacınız var. Burada oluşturulmuş işlem sayısı gün geçtikçe artıyor. Toplam hesap sayısı ve toplam transaction sayısı da gitgide artıyor. Burada validatör olduğunuzda yıllık %30 ile %60 arası bir APR oranı var node başına. Bunun karşılığında günlük ödüller kazanabiliyorsunuz ve diğer staking panellerine de erişim sağlayabiliyorsunuz. Hemen Discover kısmında bir swap kısmı var, airdrop kısmı var, token builder, yani kendi tokeninizi oluşturabildiğiniz veya tokeninizi içeriye import edebildiğiniz bir kısım var. Web3 username alabildiğiniz bir kısım var. Portfolyonuzu görebildiğiniz bir kısım var. Var da var, yani platform içerisinde yapabildiğiniz tonla şey var. Burada validatör olma kısmı, yani node kurma kısmı ilgi çeken kısımlardan biri olacaktır. Kesinlikle buraya gelip calculator kısmından işte ne kadarlık bir validatör almak istiyorsunuz, bunun karşılığında ne kadar ödeyeceksiniz ve hangi Layer 1x birim fiyatından ne kadar Günlük ödül kazanabileceğinizi hesaplayabildiğiniz bir kısım var. Kesinlikle verimli bir kısım. Bu projenin önümüzdeki süreçlerde hype'lanma ve ciddi işlere imza atabilme ihtimaline karşın şu an hali hazırda dediğim gibi listelenmiş durumda ve Bitmart borsasından şu an için alabiliyorsunuz. 0.49 cent fiyatlarında bu videoyu çektiğim tarihte ön satış fiyatı 0.25-0.30 civarındaydı. Yani nereden baksanız 2x'e yakın bir fiyatta, fakat marketin geri çekilmesiyle bu fiyatlara geldi. Çünkü geçtiğimiz günlerde 80 centlerdeydi. Ki zaten Bitmart borsasında 4 dolara kadar bir iğne attı fakat hızlı bir şekilde 1.5 seviyelerinde sabitlendi. Oradan aşağıya doğru bir akümüle sürecinde yatırım yapılabilecek seviyelerde mi? Bence yatırım yapılabilecek seviyelerde. Buradan tekrardan 1.5 dolarlara gelmesi 3 katına yakın bir kar bırakıyor ki arkasında da Twitter'da da gördüğümüz kadarıyla ciddi bir komünite var. Bu komünite bu projeyi destekleyen ve yatırımcısı olan bir komünite. Şu an için CoinGecko üzerinden baktığım veriye göre başka bir borsada listelenmemiş fakat başka borsaların da listelenmesiyle içeriye ciddi bir hacim girebilir diye düşünüyorum. Bu yüzden bir gem olarak adlandırılabilir. Özellikle tokenine yatırım yapmayı düşünüyorsanız. Aynı zamanda bir makale sitesinde çok detaylı bir incelemesini de gördüm. Buradan da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz kesinlikle. Layer One X Coin şu anda Ethereum, AVAX, BEP20, Polygon, Solana, Fantom, Arbitrum, Optimism gibi zincirlerdeki gas fee'leri tek bir coin'le ödeyebildiğiniz bir platform. Ve dediğim gibi bu ağların sayısı gitgide de artacaktır diye düşünüyorum. Aslına bakarsanız gerçekten önemli projelerden bir tanesi. O yüzden dediğim gibi açıklama kısmında bütün linklerini sizinle paylaşıyorum. İncelemeyi kesinlikle unutmayın. Bir Bitmart üyeliğiniz yoksa onu da açıklama kısmında bırakacağım. Komisyon indirimi kazanabilirsiniz bu şekilde. X-Wallet'ı kurarak da app'in içerisine giriş yaparak hem not olaylarını inceleyebilirsiniz hem de genel platformu inceleyebilirsiniz ki ben ekiple konuşup ilerleyen süreçlerde bu platformla alakalı bazı çekilişler yapmak istiyorum. Umarım ekip de buna onay verir ve sizlere güzel ödüller dağıtırız. Bu ödüllerden faydalanabilmek için kesinlikle kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında Layer One X ile alakalı bir yorum yapmayı unutmayın. Beğendiğiniz özellikleri olabilir, beğenmediğiniz özellikleri olabilir. Yatırım yapmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yorumlar kısmında bana destek olmayı kesinlikle unutmayın. Videoyu beğendiyseniz dediğim gibi beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.